Cepteteb uygulaması üzerinden vadeli hesap nasıl kapatılır? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. T E B Bankası'nın mobil uygulaması üzerinden banka hesabınızı anında kapatabilirsiniz. Adınız ve şifreniz ile uygulamaya giriş yaptıktan sonra hesaplar kısmına tıklayın ve hangi hesabı silmek istiyorsanız bunun üzerine tıklayın. Daha sonra sayfanın altında hesabı sil butonu göreceksiniz. Buraya tıklayın. Hesabınız hemen kapanacaktır. Bu işlem içinde birden fazla hesabınızın bulunması gerekmektedir. Müşteriler banka hesaplarını yıllık verilen belirli ücretler nedeniyle kapatmaktadır. Her hesap için yıllık bir ödeme banka tarafından alınmaktadır. Bu ödemeyi yapmak istemeyen müşteriler banka hesaplarını bu nedenle kapatmak istemektedir. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.